Ne oldu? Dur lan. Dur. Dur ne oldu? Nasıl yağmur yağmış ya. Vallahi sel gitmiş. Dün biz Kayseri'deydik. Dur, dur. Dur. Tamam. Kara. Kara. Kara oğlum. Kara yapma ne olur. Tamam gel gel gel. Tamam tamam. Tamam. Gel. Bu da hangisini havlayacağını şaşırdı. Pis bir avrat var ya, aynı onun gibi. Gel dur tamam, kavga yok. Dur. Yaradana kurban olurum seni. Küçük kardeşi görünmüyor. Dur. Dur dur gel gel bebeğim gel gel. Gel. Heh. Heh. Gel. Acıktın sen bu dağlayda. Dağlayda acıktın. Garip yavrum benim. Dur. Onu yeme, onu yeme. Onu yeme. Dur, onu yeme. Onu yeme. Üretim hatası olmuş. Şeyde, e, fabrikada zannedersem. E, bu e, çok kaliteli bir mama. E, dışı içi farklı şey. Onun dışı farklı, içi kalitesiz. E, şey tiplerimi ayırıyorum. Geri göndereceğiz. Yeni mamalar gelecek. Niye yavrularımız? Dağdaki kuzularım niye? Şey yesinler. Kötüsünden yesinler. En güzellerinden yerler. Böyle hani kavga ediyorlar ya arkadaşlar. Mesela bura için değil de birkaç yer var. Mesela e, böyle gidiyorum geri dönüyorum ya. Geri döndüğümde sakin sakin bir yiyorlar, anlatamam. Bir de karnı doyuran gidiyor. İşte şeyler kalıyor. Yiyemeyenler kalıyor. Anladın mı?
Ben fazla döküyorum ki hiçbir aç kalmasın. Çünkü bu dağlarda bir şey bulamazlar, anladınız mı? Şöyle tekrar anlatayım. Dur, dur, dur. Bak. Rengi bile farklı. Dur. Bu bizim kaliteli mamamız. Anladın mı? Kokusu bile çok güzel. Gel. Şöyle ot. He. Ağlaması bitti.
Nasıl diyor bak.
<laughs> Ya.
Duruşa bak duruş.
Bu bunu bir ilk yakaladığında göreydim bak. Bundaki yara geçti.
Gördük ayağını.
Beni daha ısırdı geçmedi. <laughs> Anladın mı?
Sen şey oluyorsun değil mi? Beş yıldır tatılır.
<laughs>
Sev beni diyor, sev beni diyor.
Bugün çarşamba. Heh, akşama inşallah yeni evinde olacak inşallah. Allah Allah. Abi vallahi işini rast getirsin senin.
Tamam mı?
Tamam abi, Allah razı olsun. Heh. Hadi bakalım. Kafesine de girsin.
Sen şurada dur şurada ha.
Heh. Kafesine de girsin. Bak şey.
Kafesine koyalım mı?
Yo dursun dursun.
Sıkılma.
Yola çıkacağı zaman şeysin. Bak nasıl basıyor abi.
Gel gel.
<laughs>